Herkesin yaşamak istediği bir ülkede Sibel isminde küçük ve tatlı bir prenses yaşarmış. Henüz 8 yaşında olan Sibel, tüm canlıları ve hayvanları çok severmiş. Yüreği tertemiz ve herkes hakkında iyilikler düşünen birisiymiş. Tüm insanlara karşı saygılı davranır ve sevgisini tüm canlılara karşı gösterirmiş. Tüm hayvanları çok severmiş. Tavşanları, kedileri, köpekleri, atları, çekirgeleri, kuşları ve herkesin nefret ettiği fareleri bile çok severmiş. Doğada yaşayan tüm canlıların sevilmesi gerektiğini düşünürmüş. Ormandaki tüm bitkiler ve ağaçlar da onun dostuymuş. Her sabah ormana gidip hem hayvanlarla oyunlar oynar hem de ağaç ve çiçekleri sularmış. Prensesin bir günü neredeyse hep böyle geçermiş. Sibel'in uzun zamandır gitmeyi hayal ettiği bir yer vardı. Burada evlerin çikolata ve şekerlerden yapıldığı, herkesin huzur ve mutluluk içinde olduğu ve insanların ne isterse hemen sahip olabildikleri bir ülkeymiş. Sibel bu durumu banası ve annesine de anlatmış. Fakat Sibel'in babası Kral Ahmet, Sibel'e böyle bir yerin olamayacağını üzülerek anlatmış. Sibel bu duyduklarına çok üzülmüş ve bir süre içine kapanmış. Uzun bir süre arkadaşlarıyla oyunlar oynamamış, rutin olarak yaptığı şeyleri yapmamış. Yalnızca yemek yiyip su içerek gününü bu şekilde heba etmiş. Bu duruma tabii ki ailesi de çok üzülmüş. Sibel hayallerindeki gibi bir yerin olmadığını öğrendiğinde tüm inançlarını yitirmişti. Bugüne kadar hayallerini süsleyen bu yerin bir anda silinmiş olması onu derin bir üzüntüye sürüklemişti. Sibel uyumadan önce her gece yaptığı gibi gene aynı şekilde hayal ettiği yere gitmeyi istemiş. Gerçekten olmadığını öğrensen de hayallerinde orada yaşamayı istiyormuş. Gözlerini kapayarak uykuya dalmış ve hayallerindeki ülkeyi rüyasında görmek için çabalamış. Birdenbire odasından yatağına doğru uzanan büyük ve uzun ışık girmiş. Bembeyaz görünen bu ışık oysaki Dilek Perisiymiş. Sibel her gece dua ederek uyuduğu için Dilek Perisi Sibel'e yardımcı olmak istemiş. Fakat Dilek Perisi, görülmemek için geç saatlerde uykuya daldığında gelmek istemiş. Sibel uyuduktan sonra pembe renkli bir kapı açılmış.
İlk bakışta nerede olduğunun farkına varamamış. Pembe renkli bu kapıyı açtıktan sonra karşısına bir kapı daha çıkmış. Bu kapıyı da açmaktan başka bir şansı bulunmuyormuş. Kapıyı açtığında gördüklerine gözleri bile inanamamış. Gökkuşağı renginde bulutlar, şekerlerden çimenler, çikolatadan oluşmuş bir şelale ve hayallerinde kurduğu gibi şekerlerden yapılmış evleri görmüş. Sağ tarafına baktığında hemen yanında pamuk gibi beyaz renkli bir sincap görmüş. Sibel'e seslenip, "Hemen beni takip etmen gerekiyor," demiş. Sibel sincapın konuşmasına şaşırmış ancak söylediği gibi hemen peşine takılmış. Sincap prensesi şeker ve çikolatadan oluşan bir eve götürmüş. Sibel kapıyı açar açmaz karşısında yüzlerce farklı türden hayvanı görmüş. Hepsi birbiriyle konuşarak çok eğlenceli vakit geçiriyormuş. Kendisi hayvan dostu olduğu için, yüzlerce farklı türden hayvanı gördüğünde sevinçten dili tutulmuş. Hemen hayvanların arasına girerek sohbet etmeye başlamış. Sevdiği hayvanların yanında vaktin nasıl geçtiğinin farkına varamamış. Bunca geçen zamandan sonra karnı acıkmış ve yemek yemek istediğini sincapa söylemiş. Evin içerisindeki tüm hayvan türleri sincapla konuşabiliyormuş. Bu sayede prenses ile tüm hayvanlar sorunsuz bir şekilde anlaşabiliyormuş. Hepsi toplanıp yemek yemek istemişler. Masadaki tüm yiyecekler çikolata ve şekerden ibaretmiş. Bu durum Sibel'i çok heyecanlandırmış. Çünkü her zaman istediği bir sofra ve hep görmek istediği bir yermiş. Akşam saatlerine kadar prenses ile hayvan arkadaşları gülüp oynamış. Saat artık geç olup uyuma saatleri geldiğinde pamuk şekerden oluşan yataklarına girmişler. Hep beraber toplanıp şarkılar söylemişler, güzel masallar okumuşlar ve uykuya dalmışlar. Sonraki gün uyandıklarında aynısı gibi oynayıp şarkılar söylemiş, gezerek dünkü gibi mutlu vakit geçirmişler. Aradan uzun saatler geçtikten sonra prensesimiz annesini ve babasını özlemiş. Hayalindeki yere sahip olmuş olsa da ailesini çok özlemiş. Prensesimiz bu sefer yatmadan önce annesi ve babasıyla tekrar kavuşmayı dilemiş, Dilek Perisi tekrar Sibel'in dileğini yerine getirmiş ve Sibel'i saraydaki odasına döndürerek tekrar uyumasına devam ettirmiş. Sibel bu uzun uykudan uyandıktan sonra tekrar kendi odasını gördüğünde çok mutlu olmuş. Hemen yatağından zıplayarak babasının ve annesinin kucağına atlamış.
Onları çok özlediği için sıkıca sarılmak istemiş. Sibel kahvaltısını yaparken başından geçenleri ailesine anlatmış. Ailesi prensesin bu yaşadıklarının rüya olduğunu söylemiş. Sibel ailesinin bu söylediklerine bu sefer inanmasa da ailesinin tekrar üzülmemesi için kendilerinin haklı olduğunu söylemiş. Bu gece tekrar yatarken Sibel Dilek Perisini bu sefer karşısında görmüş. Dilek Perisi bu yaşadıklarının rüya olmadığını, dileğinin gerçekten de yerine getirildiğini fakat bu durumu kimseyle paylaşmaması gerektiğini söyledi.